22. ve 23.
Gezi Rotası.
Konu başlıklı, gri renkle tasarlanmış Uygarlık Beşiği Hatay konusunun işlendiği sayfalara geldik.
Yazar Kevser Yılmaz.
Hazırladığı Uygarlık Beşiği Hatay başlıklı mavi tonlarda hazırlanmış sayfanın görselinde Güneydoğu bölgesi illerinin yer aldığı Türkiye haritası kullanılmış. Haritada Hatay ili koyu mavi renkle belirginleştirilerek üzerine de konum simgesi eklenmiş. Sayfanın ortasına dört yol, Erzin, Payas, Hassa, İskenderun, Kırıkhan, Belen, Arsuz, Samandağ, Antakya, Kumlu, Reyhanlı, Defne, Altınöz, Yayladağ ilçelerini gösteren Hatay il haritası konmuş. Saint Pierre Kilisesi, Habibi Neccar Camii, Mozaik Kilisesi, İskenderun Limanı ve üzeri Antep fıstıklı bir tepsi künefe fotoğrafıyla Medikli Mağarası ve doğa yürüyüşü mesire yerlerini gösteren yönlendirme okları görselleriyle tasarlanmış sayfaya, yöresel bir şiş kebabın yemeğine ait bir de çizim resim eklenmiş. Sayfa metni geometrik şekillerden çizgilerle parçalara ayrılarak yazılmış. Sayfadaki fotoğrafta Habibi Neccar Camii, tek minareli geniş kubbeli, geniş avlusunda kemer geçişleri olan tek katlı bir yapı. Saint Pierre Kilisesi, kayalık içine yerleştirilmiş bir girişi, önde iki penceresi olan bir yapı. Mozaik Müzesi fotoğrafında tarihi mozaikler yer alırken İskenderun Limanı'nın uzaktan yüksek bir yerden çekilmiş fotoğrafı kullanılmış.
Uygarlıklar Beşiği Hatay. Gezi rotamızın yeni durağı. Hatay'la tekrar merhaba. Uygarlıklar Beşiği Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden Hatay'a yapacağımız bu yolculukta keşiflerle dolu çok sayıda durağa uğrayacağız. Üç semavi dine, çeşitli mezheplere ve kültürlere ev sahipliği yapmış, kadim Anadolu'nun en zengin ve renkli kentlerinden olan Hatay'da yaşama dair izler milattan önce 100 binlere kadar uzanıyor. Doğal güzelliklerin yanı sıra Anadolu'nun ilk camisi Habibi Neccar ve dünyanın ilk kilisesi Saint Pierre burada yer alıyor. Geçmişte İskenderun ve Antakya olarak da anılmış olan kent, barış, kardeşlik ve hoşgörüyle farklı inançlardan insanların bir arada yaşadığı bir yer olarak tanınıyor. UNESCO tarafından 2017 yılında dünyanın 26. gastronomi şehri seçilen Hatay'ın halk arasında lahmı sini olarak bilinen tepsi kebabı, künefe tatlısı, içli köfte, ötçe, şıhıl mahşi, aşur, lepeç, keşşir pilavı gibi yemekleri, zahteri ve baharat çeşitleri meşhurdur. Milattan sonra 1. yüzyılda insan eliyle yapılmış ilk tünel, Samandağ Titus, Asi Nehri, Damlataş Mağarası, Meryem Ana Havuzu, Musa Ağacı, Harbiye Şelaleleri, Sarıseki Kanyonu ve Mağarası, Erzin İçmeleri ve Kaplıcaları gezi rotamızın sonraki durakları.
6 Şubat depremleriyle büyük bir yıkıma uğrayan, bugün hala yaralarını sarmakta olan kentin yeniden ayağa kalkması için ülke olarak tüm gücümüzle çalışıyoruz. Deprem sırasında zarar görerek geçici olarak ziyarete kapanan dünyanın ikinci büyük mozaik müzesini barındıran kent, Türkiye'nin sayılı deniz müzelerinden birine de ev sahipliği yapıyor. Yabancı gemilerin sıkça uğradığı aktarma limanı olan İskenderun Limanı da burada yer alıyor. Hatay, Türkiye'nin güney sınırında Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya açılan kapısı olarak büyük önem taşıyor.